Evet arkadaşlar, biz aile boyu toplandık.
Çünkü mevzumuz derin.
Bugün size, evet bugün mevzumuz derin.
Evet.
Bugün size farklı bir video çekeceğim.
Tuz mu?
İnşallah <laughs> izlerken sıkıntı olmaz.
Şifası olur.
Bu videonun konusu Kemal Çalı. Evet, Kemal Çalı.
Evet, kendimi kurbanlık koyup gibi hissediyorum.
<laughs> Paçalarını sıvadı Kemal niye burada oturuyor? Videonun devamında. Reklamdan sonra gibi oldu. Evet, şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar.
Tekrardan başlat.
Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, bunun içinde sülükler var. Sülük aslında çoğunluğun bildiği bir şey. Böyle kan emen, tedavi için kullanılan hacamat gibi bir yöntem.
Evet, geç.
Kemal'in biz yıllardır yapıyoruz bunu. Kemal şu anda korkudan su içiyor. <laughs> Biz yıllardır böyle yapıyoruz Kemal'e. Kemal'in bu ara yine şöyle göstereyim. Ayakları şişti. Bacaklarında çok fazla varisi var. Onun için de belirli dönemlerde yürüyemiyor.
Hello sülükler.
Bacakları şişiyor. Biz de dedik şey yapalım, sülük tutalım. Biz aslında bizim köyümüzde bunun şeyi var. Sülük Gölü denilen bir yer var.
Benim küçükken böcek. Benim öyle bir anım var.
Evet, abi. Nehiray çok ağlamıştı babasını sülükleri ısırınca babamın böcekleri <laughs> yiyor diye. Bizde şimdi kış olduğu için olmaz orada ve Kemal de çok iyi olmadığı için şöyle aldı ve bunları şimdi Kemal'e uygulayacağız. Bu o kadar güzel bir şey ki yani çekerken anlatayım, hem yapayım hem anlatayım arkadaşlar. Hadi bakalım bir besmele çekelim. Şimdi inşallah becereceğiz. Bazen tutmayabiliyor. Bu sülük o kadar güzel bir varlıkmış ki arkadaşlar. Asla ömrü hayatında bir kişiyi ısırırmış. Bir daha asla başka bir kişiyi ısırmazmış. Ve buraya geldiği zaman beyine önce sinyal gönderirmiş ki ısırayım mı? Yani ısırabilir miyim diye. Beyinden sinyal almadan dişlerini geçirmezmiş. Böyle bir güzel bir hayvancağız. Şimdi nasıl alacağız? Nasıl alacağız? Dökeceğiz suyunu.
Susuz yaşayabiliyor mu?
Susuz yaşayamıyor. Onun için buraya dökmemiz lazım anneciğim.
O düşer
Değil
Evet.
Hiç.
Tamam, bir tane şey.
Ha. Aa, ne?
Şu taş şurası acıyor ya.
Anne şunlar ölmez değil mi? İçinde su yok ya.
Şu şekilde bir deneyeceğiz bakalım. İnşallah tutar. Hadi bakalım.
Şimdi babam böcekler yiyecek arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Babanızı ısırınca zaten bağırır babanız. <laughs> Çığlık çığlığa.
Ama içine su koyacak mısın?
Isırdı mı Kemal?
Ver elini baba.
Yapma Nehir, bir dur. Kafasını çıkarmaya çalışıyor.
Dur orası değil demek ki bak.
Bir dur Kemal.
Aha.
Şöyle bir bıraktık arkadaşlar.
Tuttum baba.
Dur bekle, şu an sinyal alıyor.
Oynatma sen bir oynatma.
Bir dakika, ben de çok merak.
Kemal'cim elini bir çeker misin?
Baba acıyacak acıyacak.
Aa!
Aha ısırdı. Şimdi ısırdı.
Bak doluyor kan, şişiyor burası.
Bu çek <laughs> elini
Aha şimdi.
Baba ver elini
çek.
Hadi sen yapma korkma lan.
işte.
Kendi
Tamam.
Baba ver elini baba.
<laughs> Baba. Çok mu acıdı?
Evet arkadaşlar.
Bilmiyorum sonra.
Şöyle biraz Kemal'i de göstermek istiyorum ama. <laughs> Ay.
Bak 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 nasıl şey yap.
Baba bak nasıl şurası şişti, gördün mü?
Göbeğim şişiyor.
Bu da Kemal.
Neresi şişiyor?
Evet. Bak şurası, arka tarafı şişiyor.
Hadi la sahibim size şey.
Elleme elleme, sen hareket ettirme.
Baba kan gitsin diye <laughs> baba ne yapıyor?
Çıksın bir an önce şey yapsın.
Ha evet bak vücudu da şey yapıyor.
Ay kamerayı yerleştiremedim.
Uzuyor.
Tırtıldaşıyor.
Heh, şimdi.
Baba bak kan buraya doluyor,
Tırtıl gibi uzuyor.
Vay bak ta buralarda şey miktarı bak göründü.
görüyorsun değil mi?
Bir tane daha koyduk.
Güzel ya.
Kafası mı?
Bilmiyorum ki bir tarafı orada kaldı, bir tarafı gitti ama.
Bence oynayan tarafı kafası.
Bu çok güzel değil mi?
Kafası bak.
Bu çok güzel çünkü Allah öyle yaratmış ki şey
Bırak kafa.
Baba nasıl anladın?
yani vücutu rengarenk, ışık vurunca çok güzel.
Evet sen de görmüştük, hatırladın mı?
Hı hı.
Şurada ben şişeden bakıyordum.
Şöyle bir koyayım üzerine kapağı.
Kaçıyor.
Ben de diyorum kan mı lan o diye. <laughs> O ayağımın
<laughs>
Siyah.
altına tutturma lan.
Niye?
Yok lan manyak mısın?
Neden çok mu acıyor?
Ayağımın altına tutturma.
Çok mu acıyor?
Şuralara tuttur ya.
O yalnız çok mu acıyor?
Ayağımın altı acır ya.
Tamam Kemal. Korkuyorsan kalk arkadaşım. Olma tedavi.
Bak bu.
Düştü sanırım.
Çok uzun düşüyor.
Kendine yer arıyor.
Değil mi anne? Çok uzun olduğunda ağırlığını öne veriyor.
Hayır hiç alakası yok.
O yüzden de düşüyor.
Alakası yok.
Dur bakalım.
Bu ısırdı mı?
Leşti.
Çünkü ağrı taraf orası inşallah tutacak.
Tuttu. Tuttu Allah'ın izniyle.
Burada. Çok heyecanlıyım.
Getir hangi o öbür ayağına ne istiyor? Kaç tane ki zaten?
Buraya 5 tane, 5 tane de
4-5 tane.
Nasıl 5?
bir tane de yine buraya tuttur.
Sonra
Orası çok mu ağrıyor?
Bu ayağım ağrıyor babacığım ya.
yerine ver.
Bak şu
Bak bu da bayağı bozulmuş.
Dur bekle. Dur bekle.
acıyor değil mi? Tuttu değil mi şu an?
Hayır şu diğeri tuttu mu?
Tuttu mu? <laughs> Babam anladım hemen.
Aybüke çekilir misin oradan? Şimdi kamerayı devredeceksin.
Oynuyor oynuyor.
Adam bir elini ayağını çek kurban olayım ya.
La aslında kendimi bir sakinleştireyim diye çabalıyorum.
<laughs>
Sen de yeni bir şeysin.
Baba elini tutarsa görürsün.
<laughs>
<laughs>
Baba sakin.
Düşürürsün Kemal, düşürürsün.
Düşürmem ya, düşürmem değil mi?
Baba.
Bir şey yapmam ya.
Anne ne yapacağım baba?
Allah Allah ya. Öyle bir sancı öyle bir.
Baba dişini sık.
Baba baba.
Baba.
Baba geçen sefer daha sakindi sanki.
Kameralara şov yapıyor arkadaşlar.
Aha.
Baba lütfen dokunma onlara.
Dur bir dakika.
Bir dakika ben biraz uzak durayım.
Kemal'cim düşürmenden korkuyorum.
Ya sus ya, düşün.
Aa, öbürü nereye gitti?
Tam
Allah tutacak bir yerde.
Ayağımı yeme diye.
ayağı.
Getir şuraya tuttur.
Baba bir dur bir dur.
Oraya gitmez, oraya gitmez.
Orası kayar bence.
Kırıldı diye bir şey
Arada yapaydın, ne yapalım?
Aa, öbürü kanamaya başladı mı?
Baba bak bence senin kirli kan daha çok ayağının altında bak. Hep ayağının altına gidiyor fark ettiysen.
Bak buradan şuraya doğru geliyor baba.
Ay. O öbürü ayağını.
Ha sen öyle yapın benim canım acıyor.
Annemin büyük çabalarına ne demeli peki? Anne ne düşünüyorsun?
Ne yapayım anneciğim, bir an önce tutsun diye.
Allah.
Buna bunu deniyor.
Evet tut elini baba.
Şu an bir
Kafası şu oynayan tarafı değil mi? Ben çok şüphe ediyorum.
Annem çok çabalıyor şu an.
anne inatçı. Annem inatçı çıktı.
Hı?
O da diyor ki ben oraya gitmem diyor.
Herkes sallama ablacığım. Nehray.
Hı.
Isırdı mı Kemal?
Yok.
Şu an sünger mi oluyor? Ne yapıyor?
Şu an beyne sinyal gönderiyor.
Singal.
Hayır.
Yok, o tutmadı herhalde ya.
Baba dokunma onunla.
Baba dokunma hayvana, dokunma baba.
Ha dokunmuyorum lan. Niye lan?
Baba görevini yapsın ha, dokunma.
Abi şeysine ya siz öyle şey gibi oturduğunuz yerden şey geliyor herhalde ya.
Ya.
Ya sen öyle yapın benim canım acıyor.
Benacığım bir azıcık kay anneciğim, sığmadım.
Anne ben nereye oturacağım o zaman?
Hadi lan gel lan gel lan. Oğlum burası sırası.
Gel abla, burası bol bol yer var.
Dur bir hareket çekelim.
Al şu bayağı bir şişti.
Ya ayıp ediyorsun tamam tut işte bir yeri ya. Allah Allah.
Babam misafirini ayıp ediyorsun dedi.
Oraya.
Baba sana yardımcı olmaya çalıştı.
Dur kafanızı bir çekin.
Atla onu şunun içine at. Bir daha alırsın.
Hayır.
Akıllansın. <laughs>
Anne biz bir kere daha böyle bir sülükle karşılaşmıştık.
Hareket çek.
Hiçbir yere tutmamıştı, hatırladın mı? Bir kere de düşmemişti.
Evet içine at. İçine attıydı tekrar.
Hani yarısı dışarıda kaldı ama.
Bir şey olmaz.
Al işte yine düştü.
Neyse şöyle bir ayağın üzerine
İstemiyorum baba.
Eskiden halam tutturdu suratına bunları ben ayıyım.
atalım. Halanla. Hiç hatırlam. Ha senin halan. Benim babam.
Selmiye, Selma halan şey yapardı.
Anne.
Bunu düşürürsen bir deneyeceğim bakalım kim tutar.
Aybüke kafanı
İnşallah bugün düşecekler anne.
Şuna bir su koyun sen azıcık.
Anne
ver anne. Anne. Şuradan.
Azıcık su koyup şuna.
Yani yok artık, hala gitmeye çalışıyor.
Düşürdüm.
O biraz tutmak istemiyor gibi ama.
Yeter mi anne? Birazcık daha koyayım mı?
Düşüreceğim anneciğim, koy da.
Ha, tamam.
Anne buraları tutarlar mı mesela?
Yeter mi? Anne oynuyorlar. Bence bu kadar yeter. Koyayım mı daha?
Nasıl anladın oynadıklarını?
Bakar mısın? İyi izle.
Şey giden.
Şeki şeki şeki.
Anne nereye tutmuşlar bir de onun için böyle?
Bunlar bir şey yemezlermiş.
Nasıl bir şey yemez?
Kandan mı?
Bunlar bir şey yemezlermiş. Bunları diyor şey yap diyor. İşte suyunu değiştir diyor. Bunlar yine tutar diyor. Bir ay falan şey yapsa diyor. Onu tekrar tutar.
Allah'ım ne inatçı hayvanlar bunlar.
Aynı ablam.
He.
Daha keçilerine benziyorlar.
10 diyor.
Ha, düştü bile.
Düşmedi daha.
Tam düşmedi.
Bir de daha yukarı çıkıyor ya.
O kadar güzel renkleri var ki bir sürü rengarenk.
Biri ben, biri ablam.
Anne yeşil sarı mıydı sanki kırmızıydı, sen de görmüştük değil mi?
En küçüğü de ben.
Daha iyi anneciğim, üstünde işte.
Ben görmüyorum.
Böyle çok ışık vurmuyor ki.
Kemal bu ısırmadı mı?
Hepsini aynı ısırır.
Ve oralar temiz demek.
Anne ölmüş mü? Ha yok, ölmemiş, ölmemiş,
Yok.
Hayır, kafasını bir türlü bir
ölmemiş.
Ben korkuyorum ölecek diye.
atmadı. Ölmez ölmez.
Ya dur.
Ölmüyorlar mı bunlar? Yok artık, o kadar uzunlukta mı olur?
Şu da bir sürü Şu da bir sürü gezdiydi en sonunda.
Senin boyunda işte.
Aha anne o düştü sanki.
Bunlar iyi tuttu ya.
Ha, bir ablam, biri ben. İsim veriyoruz Belinay ve Nehira.
Ben yok. Ben yok muyum ya? Ve Aybüke ver mami.
Evet.
Bak kan doldu ya galiba şey yapmaya başladı.
Anneciğim şunu bir tutsana bir de onu şöyle. Bir şey olmaz, eline gelmez. Korkma. İnerse insin bir.
Yemek istiyorlar mı?
Ne bekliyorsun lan?
Soralım misafirlerimize.
Ay.
Hayır ya, bu niye tutmuyor anlamadım ama.
Şu babacığım özür dilerim ama şu taraflarını dene ya da diğer ayağına dene.
Bu da pek çok gezdi gezdi de öyle tuttuydu.
Bir türlü tutmadı bu.
Buraları tutarlar mı?
Ama 2 saattir oraya kameradan bakayım.
Evet. Kafası mı? Değil herhalde.
Pardon.
Kafası oynuyor.
Arka bacağı.
Dakika başı oynuyor.
Evet gözüküyor, tamam.
Kafası arıyor şu an. Arka bacağı şey.
Kanları yedikçe uzuyorlar.
Bak doldu.
Evet bak baba hala şu an yemeğe devam ediyor. Göbüşüne bak, göbüşüne.
Anne.
Değil mi burayı tuttu baba?
Arkadaşlar bunlar çok büyüdü.
Bunlar büyüdüler. Baya baya hareketlerini görüyorsunuz.
Ve iki tane
Burada da
Anne kaçıyor.
sülük de aynı yere tuttu.
Anne.
O ne lan?
ikisi ayağındakini babanın.
Yasemin çıkıyor bu ya.
Arkadaşlar bunların ikisi de aynı yeri tuttu.
Bayağı bir uzadılar arkadaşlar.
Ve bir tane de turistik amaçlı gelen var burada.
<laughs>
Evet. Ayak altına gitmek istiyor
İsmi Turist.
Tutmamakta
arkadaşlar.
Geziyor öyle yani, çok zevkine göre.
geziyor Sürü Ömer gibi.
Ve çıkmaya çalışıyor şu an arkadaşlar.
<laughs> Bunlar da çalışanlar.
Ama çıkamıyor.
O hiçbir yeri beğenmedi, geziyor öyle.
Kemal'in suçu ağırlayamadı.
<laughs>
Allah kafasına geldi öbürünün.
Ya arkadaş tut işte lan, tut lan.
Oraya tut.
Evet, biz biraz daha bunu tutturabilirsek ben size yine çekeyim.
Ha.
Arkadaşlar çok acayip derecede büyük şu an.
Turistimiz bir su şişesinin içine girdi. Orada takılacakmış.
Bunlar da bidondan hiç çıkmadılar. Yani çıkarken kafalarını oraya şey yaptıydım. Oradan içmeye başladılar. Ben aslında çok tutmadılar diyorum ama Kemal tuttular acıyor diyor. Çok kıvranmadı oraya da, onun için çok inandırıcı gelmedi.
Bence benim dediğim gibi ya.
Yaptı.
Burası daha çok acıyordu ya. O yüzden orası daha çok hissettirdi.
<laughs> Bu da bidona girdi geri. Bir geziyor bakalım.
Arkadaşlar turistlik yapıyor bidonun içinde.
Biz de şöyle aile boyu. <laughs> Kemal'in başında. Ne kadar çok manevi destekçin var görüyor musun bak ne kadar.
<laughs> Sağ olsun.
Nehra ikide bir elini sıkıyor. <laughs>
Nehray daha gergin bu işte.
Evet, Nehra daha gergin.
Bunları yapınca benim canım acıyor.
Buraya geldiği zaman ilk önce beyne sinyal gönderirmiş. Isırmak için izin istermiş. Beyinden sinyal geldikten sonra dişlerini geçirirmiş. Yani asla gelip yapışmazmış.
O 3 litre kan gitti zaten.
Önce izin istermiş. Ondan sonrasında ısırırmış.
Babacığım bu ayak şişiyor işlemiş.
Ve
Bir şey diyebilir miyim?
Allah-u Teala öyle güzel yaratmış ki ömrü hayatında tek bir kişiyi ısırırmış. Şu baya baya çok büyük oldu arkadaşlar. Böyle kocaman.
Geçen sefer şöyle bir şey okumuştum.
Bir şey değil mi?
Şu da biraz daha şey.
Eğer bir tane sülüğe labirent öğretirsen ve diğer sülüğe yedirirsen yedirdiğin sülük de labirent öğrenmiş olur.
Anne bunlar doktorlara kan bağışı yapsınlar.
Of.
Bunlar çok sağlıklılar anneciğim.
Bunlar kirli kanını temizliyor zaten.
Hacamat da çok sağlıklı. Biz Kemal'le hacamat yaptırmıştık. Tabii o varise faydası çok olmuyor onun, o ayrı. O da çok sağlıklıydı.
Dur kızım bir dur bir la, elim ayağım bırak.
Ha kaşınıyorsa tamam Kemal, onlar da tutmuş.
Kaşıyor ya.
Şu bizim turist Ömer geziyor. O pek kimse Kemal'i beğendiremedik ona.
Arkadaşlar ismini Ömer koyduk.
He, turist Ömer o. Ama şu ikisi bayağı iyice şey yaptılar.
Anne 3 litre kan emdiler.
Bu da su şişesini emecek şimdi.
Ya bunlar hiç zaten çıkmadan yapıştı buraya. Biz göle gitmiştik. Sülük Gölü denir oraya. Kemal'in hep buralarına dolmuşlardı. Çünkü Kemal'in buraları çok sıkıntılı.
Ayaklarını bıraktı. Kanlıyken çekemedik arkadaşlar. Çünkü çok kanlıydı. <laughs> RTÜK el koyar diye, <laughs> YouTube el koyar diye. Bu şekilde sardık. Şuraya da çekil be Aybüke, şu hasta babanı bir göster. <laughs> Şuraya da yatırdık. Sonradan bizim turist Ömer de tuttu. Onları buraya koyduk. Ama adam çayından da vazgeçmedi arkadaşlar. Hem o sülüklerinden oturdu hem de çayını içti.
Baba bardağın nerede?
Merhaba.
3 bardak.
Şimdi ben de çayımı içeceğim artık.
İki bardak içtim daha.
Sülükleri
Sayıyor mu?
He?
kusturduk, tuza koyduk.
Sayıyor mu?
He, saydım tabii.
Kemal'den emdikleri kanları çıkardılar. Tekrar şişeye koyduk, kaldırdık. O şekilde ya götürür bir yere bırakırız ya da tekrar Kemal'e tutarız. Bilmiyoruz artık. Onu zamanla göreceğiz. Tutmak yapmak isteyen olursa biraz çektik. Yani bu şekilde yapılıyor. Elinize dokunabilir misiniz bilmiyorum. Ben dokunuyorum. Ben çocukluğumdan alışkınım. Babaannem için giderdik.
Karnım acıkıyor bu.
O gölde ben girerdim. Böyle benim bacaklarıma gelirlerdi. Sonra oradan alırdık. Babaanneme tutardık. Ben alışkınım.
Anne patlamış.
Belki de çocukluktan böyle sülüklerine falan <laughs> çok uğraştığımdandır.
Bir sempatim var onda.
Çok şükür. Evet, Kemal'in işlemi bitti. Adam çayını da içiyor. Yavrum artık bir çay da bana getir ne olursun.
Ya patlattım ha.
Şimdi evi falan açtık. Biraz havalandırıyoruz. Kan kokusu gitsin diye. Battaniyeyi o altına serdiklerimin hepsini de
Sülük ısırdı.
Sen yaptım.
götürdüm. Anneciğim onu bir kapat.
Tamam anne.
Götürdüm hepsini makineye attım. Hemen yıkattıracağım.
Tamam oğlum bir tarafından.
Bu Muhammed'in Aybüke'de niye bu kadar azarlar akşam olunca bilmiyorum. Allah'a emanet olun. Tutmak isteyen, yapmak isteyen olursa bizden bir fikir oldu arkadaşlar.
Beğenmeyi unutmayın. Ya abi.
Şöyle güzel ailem. Ay Nehiray neredesin yavrum?
İzleme yapıyor herhalde.
Aile boyu çalıştık Kemal için bugün.
Evet, ellerini ve ayaklarını.
Seferber olduk.
İyi akşamlar.
Aynen seferber olduk.
Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar elimde kart var, öyle sallayayım.
Bye bye.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Evet, bye bye.
Görüşürüz.